Peki bu dudaklarına bir şey yaptırdı mı?
Evet, dolgu var dudağımda.
Niye yaptırdım? Böyle bir iki tane şey gibi olmuş, böyle yastık gibi olmuş.
Yok ya, hiç de öyle değil. Ben çok seviyorum.
Ve şuradaki şeyin kaybolmuş. Bak burada daha çok şey yapıyor. Biraz görüyorum şurada bak, hani Ceylan'daki şu şey var ya, hani şuradaki bir evet.
Dışarıdan boyadık. Çizgi. Onu biz ama birleştirerek boyuyoruz. O yüzden.
Evet, ha öyle bir moda mı, onu da öğreneyim.
Hoşuma, yani şimdi şuradaki mesafe azaldıkça daha sanki estetik duruyormuş gibi bir algı var.
Öyle mi?
Dudağımda dolgu var ki Ceylan'la eski bizim videomuzda. Hiç dudağım yok.
Yok orada değil mi? Ay Allah'ım ya.
Ya hoşuma gidiyor, yaptırdım, hiç de pişman. Hiç de yastık gibi değil, neden öyle dedin?
Bu dudak şeklinde bir kanepe vardır.
Yastık gibi bir dudakların var. Çok
Allah,
Biliyor musun?
iyi iltifat.
Onu bir bulabilir misiniz?
öpmek istiyor musun Ceylan?
Dudak şeklinde bir kanepe vardır, kırmızı.
<laughs>
Ben ilk programlarımdan birinde onu kullanmıştım. Hatta o zaman bir önemli bir mağazadan rica etmiştik. Ona benziyor, kanepeye.
Yok ya, hiç öyle bir şey yok bence. Bence gayet kararlı. Belki rujdan öyle zannediyorsunuz.
O var mı o dudak şeklindeki kanepe? Çok meşhur bir tasarımdır o. Bir de üstelik, evet. Ama ben ona benziyor. Aslında bu seksi olduğunu söylüyorlar mı bunun böyle?
Seksi olmak için değil, aynaya baktığımda öyle hoşuma gidiyor o yüzden.
Hmm.
Bir de boyayınca tabii ki dışarıdan boyadık şimdi. Allah göz arkadaşım.
Ha, peki. Evet. Devam. Adama bayıldım. Kimdi? Ben tanıyorum onu ya.
Ya çok fazla modellik yapıyor. Birçok markanın yüzü olmuş.
Türk mü?
Türk değil, İngiliz. Aslında bir kaptan imiş.
Nerede yaşıyor?
Birçok yerde yaşıyor, stabil değil. O gün ben de orada tanıştım. Çok muhabbeti güzel olan bir amcamızdı.
İngilizce konuşuyorsun onunla. Türkçe mi?
İngilizce de konuşuyorum ama kendisi bayağı iyi Türkçe biliyor zaten.
Burada yaşıyor.
85 yılında gelmiş Türkiye'ye.
Hadi ya.
Evet, o kadar zamandır burada.
Ve de şey bayağı böyle yani güzel katılmış işe. Ben üzerindeki şeyi beğendim onun. Nedir?
Evet, o, aynen o Hilal diye bir Hilal Can galiba bir kadının tasarımı.
Örgü. Hmm. Hmm.
Hep böyle şeyler yapıyor.
Sonra adamdan aldınız mı onu, yoksa adam üzerinde giyip de gitti mi?
Bilmiyorum. <laughs> Klip styling bütçesine sormak lazım.
Styling.
<laughs>
Ben çok yakıştırdım kendime ya, böyle bir şey olabilir. Evet.
Buradan çağrı yapın, gönderirse Hilal.
Evet, çok çok ilginç bir şey. Evet, devam. Çok güzel. Yani böyle çok sıradan başladı ama sonra çok güzelleşti klip.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ha? Peki müzik televizyonları yayınlıyor mu bunu?
Yani ben yapmadım ama. Yayımladılar, evet.
Çok güzel, tamam o zaman. Yani sonra daha da daha açık saçık olmuyor değil mi?
Bir kan var bir yerde.
Bundan daha fazla.
Yani ben yani bu kadar açıp saçıyorum.
Ben de bilmiyorum şimdi. Yani bu tip böyle işte deri, zincir falan filan oradan nereye gidilebileceğini bilemediğim için
<laughs> Yok ya, öyle BDSM falan değil ya.
doğal olarak hepimizin otosansürü var. O yüzden bazen durmak zorunda kalıyorum.
Bilmiyorum. Siyah deri işte, yani bir mesajı da yok.
Hayır hayır, onda bir sorun yok canım. Yani sonra daha çıplak falan oluyor mu? Çünkü kan da başlayınca.
Yok ya, bu kadar yani başka bir çıplak.
Bu kadar mı? Ha.
Ben her zaman şey düşünüyorum. Keşke dağda olsa yani. Ya ben öyle istiyorum da yani o zaman da mesela o zaman herkes öyle istiyor mu diye bir şey ortaya çıkıyor.
Daha olsa bence de okeydi. Yani burada bu kadar uygun görmüş yönetmenimiz olsa da olurdu.
İşte her şeye dikkat etmeyi öğreniyoruz. Mesela benim kızım şimdi 13 yaşında mesela bir süredir yani ergen oldu ama mesela öpüşmeler falan falan yapıyor böyle çocuklarda olur ya.
Aşırı tatlı.
Yani böyle falan filan, ben onun için mesela öyle bir otosansürüm var mesela kızla.
Allah Allah.
Ya ama bu otosansür televizyonda olan otosansür değil yani. Mesela film seyredeceksek hani onları öngörüyorum biraz, hani burada ne sahneler var acaba falan filan diyerekten yani.
Hı hı.
Bir de şey, ha?
Kapatıyor musunuz o sahneleri mi kapatıyorsunuz?
Kapatmıyoruz, hayır. Ben bakmaya devam ediyorum. Baba olarak da çok salakça oluyor. Mesela o gözlerini kapatıyor filan.
Siz izlemeye devam edin.
O gözlerini kapatınca ben niye bakıyorum ki? Onun için ben de bunu kendi kendime düşündüm. Dedim ki ben niye gözlerimi kapatıyorum, o niye gözlerimi? Ben de gözlerimi kapatıyorum.
Of çok tatlı.
<laughs> Ne yapayım
Tam ısırmalık
Yalnız kalmasın.
yani?
sahneler.
Çaresiz bir şey. Ondan sonra ama o sahnenin geçtiğini ikimiz de anlamıyoruz. Yani birisinin başka birisinin olup bize bitti açabilirsiniz demesi lazım.
Film devam ediyor.
Ama şu an mesela ben işte 42 yaşı, 43 yaşındayım. Hala babamla böyleyiz.
Mesela bu çok güzel. Ama bu çok güzel bir resim şu anda gördüğüm mesela. Bu aslında böyle bir kapak olabilir.
Ya ben orada bir çıplaklıktan ziyade hepimiz çöp gibi atılmışız diye algılıyorum.
Ben daha da çıplak olmasını istiyorum işte. Olamıyor. Yani ben ölüp gideceğim, daha da çıplak olmayacak.
Bizden bu çıktı.
Yani hiçbir zaman. İşte böyle, hayat böyle.
Yani.
Ama dünyada da böyle ya bir sürü yerde. Özellikle Amerika mesela bu konuda çok şeydir yani.
Değil ya.
Yani.
Måneskin hakkında ne düşünüyorsunuz? Eminim kızınız da dinliyordur.
Evet evet, ikimiz beraber dinliyoruz. Bayılıyorum oğlana.
Hı hı. Ya onlar bence çok güzel çıplaklık veriyor.
Ama oğlan saçını kestirdikten sonra filan daha bir acayip oldu yani.
Hı hı.
Çok acayipler. Basçı kızı da çok beğeniyorum.
Hı hı.
Ha, gitarist de çok iyi.
Hı hı.
Çok acayip. Davulcu da iyi. Kızla davulcunun ilişkisi var.
Bence de kesin onlar sevgili.
Onlar sevgili çünkü öbürü şey değil. Zaten ama karma karışık orada işler.
Evet, biraz birbirine girmiş orası.
Evet.
Ben
Peki.